Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi yeni paten takımımızı aldım. Aydın'a da aldım, bana da.
Evet.
Şimdi hepsini tanıtacağım.
Evet.
Size de bir sonraki videolarda sürmeyi de göstereceğim.
Evet. Evet.
Çocuklar, en çok istediğiniz şeyden biriydi değil mi paten?
Evet. Evet.
Sonunda alındı. Mutlu musunuz?
Evet.
Evet, hani kaslık bizim gibi.
Ne kadar mutlusunuz?
Çok.
Çok.
Şimdi tanıtalım mı patenleri?
Tanıtmadan önce ben bir şey söylemek istiyorum. Buradan kime teşekkür ederim?
Kim aldı size patenlerinizi?
Dayı.
Dayı.
Evet.
Sana çok teşekkürler
Teşekkür ederim.
<laughs>
dayıcığım.
Evet.
Çünkü bize bunları dayımız hediye etti, değil mi?
Evet.
Evet. Başlayalım mı?
Evet.
Evet.
Şimdi ilk nelerden başlayalım? Bence dirsekliklerden başlayalım.
Evet. İlkini söyleyeyim.
Aydın o dizlik ama anneciğim.
Bakın. Bakın.
Büyük olanı dizlik.
Şunlar da şimdi.
Dizlik o.
Tamam. Bu dizlik.
Zümracığım senin de evet küçük olanlar dirseklik.
Bir şey var mı?
Önce dirseklerinizi takın. Hadi bakalım. Ahmet sence yapabilecekler mi?
Vallahi ben müdahale etmeyeceğim.
Ben de etmeyeceğim.
Çok yapacağız. Çünkü bu
Yapamazlarsa da bir dahaki <laughs> videoda artık yaparız biz.
Evet hayırlısı. Aydıncığım şuraya getireceğim kemiğine.
Zümra güzel yaptı sanki.
orada.
Biraz daha yukarı kaldırman gerekiyor sanırım anneciğim.
Ya anne, benim dirseğim burada.
Orada mı? Tamam o zaman hadi ötekini tak.
Evet. Benimki burada dirseğim.
Tamam hadi sen de ötekini tak. Ahmet ne kadar heyecanlılar değil mi?
Hem de nasıl?
Ama çok eğlenceli.
Peki renklerini beğendiniz mi?
Evet, harika.
Ben mavi seviyorum.
Sanki ben bir şey fark ettim.
Benim baba mavi.
Ne fark ettin?
Şu kaskla şunların renkleri biraz farklı mı?
Yo, aynı bence.
Ama anneciğim takım halinde geldi onlar.
Bilmiyorum.
Set geldi çünkü.
Orada.
Tamam hadi ipini de tak.
E ne oldu?
Bak lastiği var.
Ne? Takasını.
Şimdi neye geçelim? Bilekliğe geçelim. Ama bak siz beni dinleyip yukarıya kaldırmadığınız bileklerinize olmayacak bileklik.
Ben koyacağım.
Ben de yardım etmeyeceğim.
Ben de etmeyeceğim. O kadar istiyorlardı yapsınlar.
Emeğim. Emeğim var.
Etmiyoruz.
Etmeyin.
Onu değil ötekini ötekini etmeyeyim diyorum ama etmeden de duramıyorum.
<laughs>
Hayır şunları Aydıncım. Bak önündekileri eline takacaksın. Evet.
Aydın dizliği bile bileklerine mi takmaya çalışıyordu?
Evet Ahmet.
Hmm.
Bence Aydın onu asla yapamaz. Yani Zümra da meçhul ama
Aydın'ın paten takımıyla imtihanı.
Ahmet Zümra'ya bakar mısın? Sanki beceriyor gibi.
Vay.
<laughs> <laughs>
Yapabilirsin.
Evet, parmağını doğru yerden geçirdi.
Evet. Evet. Evet.
Doğruyu buldu Zümra. Aydın'a bakar mısın? Aydın öyle değil, üzgünüm. <laughs>
Böyle mi?
Arkadaşlar Zümra
Zümra oluyor.
Bunu takmıyorum.
evet. Takmadan olur mu? Paten sürülmez anneciğim takmadan.
Tüm hepsini takmadan patene izin vermiyoruz.
Bütün güvenlik önlemlerimizi alıp öyle süreceğiz.
Ama sonra.
Yalnız Ahmet, biz akşama kadar paten takarsak pateni hangi ara süreceğiz?
Gece.
Evet, bir böyle süreriz. Ne var?
Geçir bakalım. Oo, Ahmet yaptı vallahi. Hayır, öyle kalacak, öyle kalacak, tamam.
Böyle.
Evet. Ama lastiklerini takmadın.
Ama çok zor bunları takmak.
Bir bakabilir miyim?
Bak.
Güzel.
Ama bunları takmak çok zor.
Diğerini de tak bakalım.
Zor da olsa yapacağız anneciğim.
Evet. Sen de kayma bir.
Ama bize zor yoktu değil mi çocuklar?
Zor sadece zaman alır.
Yok ne yok. En sıkan bu. En
Ama
Evet.
sıkan bu.
düştüğün zaman elini ve bileğini koruması lazım anneciğim.
Burkulmasın diye.
Bana çok takılmaları.
Kim bilir bunlarla daha ne kadar düşeceksiniz.
Ha. Ya ben
Aha, başımıza neler gelecek bu patenlerle kim bilir.
Biz de arkadaşlarımızla izleyip size güleceğiz.
patenlerimi nerede?
Ahmet, Zümra bunu da doğru yaptı yalnız.
Evet.
Hani senin bilekliğin?
Arkadaş.
Oo, kaskını da takmadın. Pateni ayağına geçirmeye başladı.
Of. Sıkıldım senden bak. Sıkıyorsun.
Onu biraz bak, dirsekliğini yukarıya kaldırırsan daha rahat yapabilirsin anneciğim.
Dur bekle anne.
Evet bak, gördün mü?
Birazcık hadi kardırdık mı?
Zümra olmak üzere.
Oluyor.
Hani kaskın? Aydın eğer böyle sürerse Ahmet.
Bu.
<laughs> Evet, kaskını tak. İki gün sonra mutlaka Aydın'ın bir yerine bir şey olur.
Zümra sıra dizliklerde mi?
Zümra'nın ellerinde yer kalmadı ki.
<laughs>
Evet, kaskını da taktı.
Ben tekrardan çok teşekkürler. Çok sevdim.
Aslında şey mi yapsak?
Ne?
Dayıya söylesek bunları iade mi etsek siz süremezsiniz diye.
Hayır, hayır. Dayı bak bana güven yapma onlara. Babama güven.
Aslında Zümra çok iyi yapıyor Ahmet. Geri göndermeye gerek yok. Aydın'ınkini mi göndersek?
Hoppa.
Bilemedim ki.
Hayır, az önce doğru takmıştı.
Evet. Düzelt düzelt. Annem o tam arkaya gelecek. Evet. Heh, şimdi tak. Aha. Aydın.
Zümra nasıl gidiyor?
Anne!
<laughs>
Aa, ikisini aynı bacağına taktı arkadaşlar. Heyecandan ne yapacağını bilemedi Zümra.
Zümra şapkayı da bacağına tak kızım.
<laughs>
Baba ya.
Aydın hazır mısın?
Ya of!
Ee, onlar fazla parça mı Ahmet acaba?
Hayır, hazır filan olamaz. O bileklikler takılmadan sürmek yasak. Üflemek de yok.
O zaman annem yapsın.
O zaman annem yapsın.
Hayır, anne filan yapamaz, sen yapacaksın.
Yardım et, edemem Aydın'sı.
Aslında yardım etsen olur biliyor musun annem Aydın'a?
Ya anne etmek istemiyor canım.
<laughs> Geldi bile. <laughs>
Gelme. Boşuna geliyorsun.
Aydın'ın patenle imtihanı.
Ki sanki Zümra'nın değil yani.
Ha.
Zümra gayet güzel yaptı.
Ablası aslında yardım edebilirsin kardeşine.
Ya anne ben takamıyorum. Aydın'a nasıl yardım edeyim?
<laughs>
Yardım.
Arkadaşlar şimdiden kavga başladı.
Birazdan kavga çıkabilir.
Aydın geliyor, yine dayanamadı. Neyse yardım edeyim Ahmet.
Tamam. Biz de Zümra'ya bakalım, Zümra neler yapıyor.
Getir parmağını şuradan getir bakalım.
Vay.
Bunu da yukarıya
Süpersin.
Ya ben bunu tam kas.
kaldıralım.
Takma şimdilik onu. Dışarıda sürmeyeceğiz zaten. Burada birazcık süreceğiz.
Hadi gel sonuncuyu da takalım.
Tam.
Getir bakalım.
Hızlı sürebilecek miyim sence?
Şu parmağını getir ben.
Göreceğiz.
Şöyle.
Ben de çok merak ediyorum.
Şu, aşkım şöyle. Evet bak oldu, gördün mü?
Gördüm.
Evet.
Zümra, ne durumdasın?
Çok yatırım. Bitmek üzere.
Heyecanla bekliyoruz.
Aydın'ın da bitti. Kaldırayım mı oğlumu?
Ay
Arkadaşlar Aydın bence pateni böyle sürecek.
Aydın kalkar kendisi.
Hiç sanmıyorum Ahmet. <laughs> Ee dışarıda tutunup kalkacak. Ahmet paçalarına bakar mısın Aydın'ın?
Oo, süper.
Oo ayakta durabiliyorlar. Maşallah size.
Vay.
Arkadaşlar size geliyorum.
Bakalım.
Ne kadar iyiler Ahmet ilk denemelerine göre.
Şimdi, şimdi şov.
Şimdi, şimdi gidin bir başa. Başa gidin.
Şimdi şov yapacağım.
Koltuğun yanına gider misiniz ikiniz de?
Koltuğun yanına gelin.
Şov! Şov!
Zümracığım, Aydın'ın gittiği koltuğun önüne bebeğim.
Şov!
Koltuğun önüne gidin.
Şov dediğim böyle olur.
Yaptım.
Açıldı.
Karşımda durun.
Evet.
Şimdi bana doğru geleceksiniz.
Ayağa kalksaydın daha iyi olurdu Aydın ama ayakta duramıyor sanırım.
Bekle, hayır. Ben gel demeden gelme.
Oo!
Düşersin.
Çok güzel oldu. Zaten Geç.
<laughs>
<laughs> Zor duruyor zaten ayakta.
Tamam, bunlar bana korur değil mi baba? Ay, ay, düştüm, şaka yaptım düşün.
<laughs> Hazır mısınız?
Anneciğim onlar seni bir yere kadar korur.
Evet.
Şimdi üçe kadar sayıyorum. Bana doğru geliyorsunuz. Zümra müzik mi çalıyor kızım?
<laughs> Zümra mutluluktan ne yapacağını bilmiyor ki.
Bir, iki, domates. Şaka yaptım.
Domates dedin.
Üç demedim, üç demedim <laughs> sayılmaz.
Domates. Domates.
Ahmet, evde ilk denememiz çok iyi oldu.
Ga-
Dışarıya çıksalardı çok kötü şeyler olabilirdi.
Domates.
Ama gayet başarılılar bence.
Domates. Onlara yardım edin.
Hadi. Bir, iki, patlıcan. <laughs> Tamam
Aa, yine olmadı. Üç demedim
Ben baba
hadi.
bana.
Şi- hadi.
hadi.
Oo, çok sabırsızız.
Ama Ahmet ne yapsın çocuklar? İlk defa paten
<laughs>
Çalkala çalkala
kullanacaklar.
O zaman bir, iki, üç.
çalkala.
Aydın'a bakın arkadaşlar.
Vay.
Aydın harika yalnız. <laughs>
<laughs>
Ne alaka ya?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet, halıyı da kaldırdık. <laughs> Bakalım.
Hayır.
Zümra ve Aydın halısı halının, halının dışına git hadi yürü.
Aydın halıda değil yerde. Hadi bak Zümra ne kadar iyi gidiyor. <laughs> Zümra çok iyisin anneciğim.
Vay, Zümra'ya bakın.
Paten veya bu pateni olan.
Şimdi şimdi bir de Aydın'a bakalım.
Tutmadan annem tutulmadan git.
<laughs>
Hayır. Pateni olan herkes bakın elde sürüyorsa halıyı.
Aydın, Aydın hadi şimdi o koltuktan Zümra'nın gittiği yere git bakalım.
Hadi sen de Zümra ablaya kadar gel. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım oğlum.
Arkadaşlar son bebek ders.
Yapabilirsin.
Evet, evet, evet.
Aferin, çok iyi. Çok iyi.
Süpersin.
Çok iyi. Süper. Harika Aydın. Muhteşem. Çok iyi. Şimdi dön öteki koltuğa git bakalım. Ahmet, Zümra'ya bakar mısın?
Yapabilirsin. Zümra gayet iyi.
Sanki senelerdir paten kullanıyor.
Aydın da öyle, sanki <laughs> senelerdir kullanıyor.
Hadi Aydın.
Hadi Aydın bir de oraya git, bitirelim videoyu bugünlük.
Aferin Ahmet, baksana Aydın'a
Bitirmeyelim.
Vay, düşmeden gitti.
ne kadar iyi. Çok iyi.
Diş diş diş. Hadi diş hadi diş.
Arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz.
Aferin oğlum, düşmüyor. Hoşçakalın. Biz biraz daha paten sürmeye devam edeceğiz.
Bye bye.
Bye bye.